Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu doğalgaz sobalarını nasıl ilk ateşlemeye vereceğiz. Böyle gazını açıyorsunuz. Ondan sonra bu böyle altlı üst olabilir. Yani bu manyetosu bunda üstte, altlı da olabilir. Onu böyle açıyorsunuz. Çakmağa getirdiğinizde ve bastığınızda biraz bekleyeceksiniz. Hatta birkaç defa da pompalayın böyle. Çünkü toz moz oluyor, çalışmıyor. Böyle bir on beş yirmi saniye tutmanız lazım ki gaz pilottan çıksın. Bakalım bir deneyelim. Böyle ilk yanmalar biraz uzun sürüyor. Ve yandı. Yandığında böyle tutuyorsunuz bir on saniye falan. Şöyle görünüyor. on saniye falan tutmazsanız söner. Termokulpun devreye girmesi lazım. Şöyle tuttuğunuzda bir on saniye falan tutun. Ondan sonra yavaş yavaş bir çekin, bakın gaz kaçıyor mu diye. Kaçmıyor, yanıyor şu an. Şöyle gördüğünüz gibi şu an gazı vereceğim. Gördüğünüz gibi sobanız yandı. Yani biraz beklemeniz gerekiyor. Acele etmediğinizde oluyor. Herkese kolay gelsin.